Herkese dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün süspansiyon testimizin bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Selamlar diyelim ve bugün Volvo'ları, hani dünyanın en sağlam arabası var ya şimdi Volvo. Bakalım bize karşı dayanabilecek mi? Onu test edeceğiz. Elimizde neler var? Ee, Volvo sekiz yüz elli var. Ee, iki yüz elli var. S doksan, X C doksan var. S altmış var. dokuz yüz altmış var. X C yetmiş miydi bu? Bir dakika. V yetmiş var. Ee, X C yetmiş var. S doksan var ve V altmış var. Bakalım neler olacak diyoruz ve ilk arabamız sekiz yüz elliden başlayalım. O bak şu içini falan göstereyim. Tamam, içi güzel. De çok karanlık deyip çalıştıralım bakalım. Fena değil ha. Bu eski bir araç. Station Wagon. Güzel. Bunu daha sonra bu Station Wagon'ları kafa kafaya çarpıştıracağım. Orada kullanırız. Ya bu Volvo'lar güzel arkadaşlar. Ben bunu yapmak e, istiyordum ama şöyle kaliteli bir mod yapar bulursam diye deneyecektim de kaliteli mod bulamadım arkadaşlar. Pek Volvo'nun modları kaliteli değil. Burada böyle çok hızlı geçince kızıyorlar. Bu yüzden otuz beşe falan geçeceğim artık. Mesela otuz otuz beşle geçtim ve arabanın hali bu. Yani bence başarısız. Farlar falan güzel ama konuşlandırmış. Hemen gidelim. Dünyanın en sağlam arabasını şöyle duvara vuralım. Hazır mıyız? Volvo is neydi lan bu? sekiz yüz elli. Yalnız tipi güzel ya. Bu kullanılır ha. Vallahi. Bir gidelim vuralım. Şu köşeye vurun diyenler çok olmuş. Bu köşeye de vururuz böyle. Madem siz çok istediniz. Ben yorumlara göre yapıyorum arkadaşlar. Mesela bir önceki vurma testinde sormuştum. Dedim ki hangi aracı yapalım? Kaç tane? iki yüz elli Volvo geldi. yüz seksen falan Renault falan geldi ikincilikte. Dedim ki madem bu kadar istek var Volvo'ya hemen yapalım. Bu da Volvo iki yüz elli. Bak mesela bu arabanın sesi gelmiyor. Tamam mı? Ses ayarını ondan yapıyorum. Hani diyorsunuz ya, niye videoda ses ayarı yapıyorsun? İşte bu yüzden arabaların sesleri gelmiyor. Fena değil ha arabalar. Güzel. Alttaki ışıklar sürekli yanıyor. Bir de böyle niye çok geç genç alıyorsun diyenler olmuş. Bazı araçlar taklatabiliyor arkadaşlar. Onu da göstermek için şöyle yavaşlayalım. yirmi yirmi beş ile otuzda geçelim. Bu benim için başarısız. Ne olursa olsun. Ah oh ne güzel vuruyor. kırka çıktık. Adamlar yorum yazmış, demiş ki sen ne anlarsın arabadan. Kanka biz eğlencemizdeyiz ya. Bak dalgana ya. Geldiysen buraya gel. Bak dalgana, geç keyfindeyiz. Yalnız yol tutuşu bu arabanın hiç yokmuş. Çok ufak bir el freni çektim. Araba nasıl arkaya attı. Sesi iğrençti abi. Geri geri giderken. Yapıştır. Arka arkaya vuracağım bunda da. Bir öyle bir öyle yapacağız demiştim ya. Arkadan da vurmaya başladık şöyle.
Oğlum ne yaptım lan sekiz yüz elliye? Bu denli olabileceğini düşünmüyordum. Ve sıradaki aracımız ülkemize de bolca sevilen bir araç. X C doksan. Oğlum çok güzelsin be. Size bak, içi de şöyle göstereyim hemen içini. Geç dışa. Ben sustum, sadece arabanın sesi konuşsun. Bak. Farlar falan yok. Farlar güzel çalışmıyormuş. Arka farlar oturtamamış. Bununla şey yapalım mı? Ne dersiniz? Bir köy yollarına dalalım mı bununla? Yavaşlayalım. Ama yorumlarda kızmayın bana. otuz otuz beşte geçiyoruz. Volvo fena değil. Clio falan var biliyorum arkadaşlar ama ne kadar kaliteli bilmiyorum. Denemedim ama Clio falan gelecek Renault videosunda. Kesinlikle. Ver ver ver, dön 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 dön. Hızlıca gidelim, arkadan bir vuralım. Önü yamulmuş biraz. Hazır mıyız? Gidiyoruz. Yavaşlatalım. Bunlara çok pis gireceğiz. İşte bu. Bak. Adam hak etmiyormuş şimdi bak dünyanın en sağlam arabasını. Dur çık lan oradan. Çık çık. Dayıcım bir çık. Abicim bir şuradan çeker misin? Bak. Sağlam mı? Sağlam. Bir daha geleceğim lan bu arabayla. Şuna yandan vuracağım bir de. En sağlam araba. Net. Oyunda bile sağlam. X C doksan Volvo. Dön bakalım. Ne güzel yanlıyor. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ona bir yandan vuralım da bakalım neler oluyor. Oğlum çok pis vuracağız lan. Bence başarılı. Sizce nasıl? Volvo yapmış aga. Adamlar modda bile sağlam yapmış ya. Oyun olduğunu unutmayın lan bunun. Biraz hasar alsın. Biz neyden ekmek yiyeceğiz böyle hasar almazsa? Değil mi yani? Gidelim. Bu neydi? S altmış. Bu iki bin dört kasa diye geçiyor arkadaşlar. Yalnız içi falan yok arabanın. Onu söyleyeyim. Ondan içini göstermedim. Bak süspansiyonu güzel bunun yalnız ha. Bak ne güzel aşağı inip kalkıyor. Hoşuma gitti. Tamam vurduk biraz da olsun. Sonuçta bak o kadar vurduk, bir tane çizik bile yok arabada. Sağlam yapmışlar bu arabayı da. Şöyle <laughs> yanlayalım. Hadi gidelim. Spora mı alsak? Dur spor alalım. Bir de bunu vuralım yandan. S altmış is coming. X C doksan arkadan vuralım. Oha!
Aga sen sağlamdın, sana ne oldu? X C doksana bak ya. Öbürü de gidiyor başına tek başına. O nereye gidiyor tek? Bak gördünüz mü, o gitti. Ulan on numara sağlam araba dedik. beş dakika dayandı. Neyse dokuz yüz altmışa devam edelim. Bu ülkemizde pek bulunmayan bir araç ama yurt dışına bol bol kullanılıyor arkadaşlar. Yani çok uzun ve konforlu bir araç. Biliyorum ben bunu. Seviyorum bu arabayı. Bak, o kadar uzun ki. Kasiste boyu yetmiyor. As yani yirmi ile geçiyoruz yani. Bu kadar da çarpmaman lazım yani. Değil mi? Benim suçum var mı arkadaşlar burada? yirmi ile giderken araba çarpıyor ama bak hasar almıyor. Harbiden Volvo'yu sağlam yapmışlar oyunda ya. BeamNG'de Volvo'yu bu kadar sağlam yapmak, sağlam yapmak zorunda mıydınız? Biz neyden ekmek yiyeceğiz ya? Benim çarpmam lazım bu arabalar. Benim takipçim arabayı pert ederek görmek istiyor. Pert olması ne anlamı kalır? Biz bunu gidelim şu duvara vuralım. Sivriye vuracağım ki belli olsun. Gidiyoruz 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 bak. Bence güzel, başarılı. Yani tamam. Bak şimdi motor içeri aldı, tamam mı? O kolay, güzel oldu ama sağlam mı? Harbi gene sağlam lan. Hiç beni tatmin etmiyorsun ya. Az bir hasar al. V yetmiş hadi sen beni utandırma. Çalış. Arabanın sesi yok. Arabanın hiç sesi yok. Ulan benim kulaklığım sesi mi kapalı acaba? Arabanın harbiden sesi yok. Çok alttan dipten bir ses veriyor ama ne sesi olduğu kendi bile belli değil. O bile anlamıyor ne sesi oldu. Hemen yirmi yirmi beşe otuza düşelim. Yani harbiden sağlam yapmış arabayı. Bak vuruyor vuruyor kırılmıyor. Bu kadar iyi yapmak zorunda mıydınız dostum? Biz neyden ekmek yiyeceğiz ya? Hiç hasar almıyor ki bu arabalar. Hiç sevmedim seni. Hiç sevmedim. Volvo versus Mercedes yapacağım. Mercedes'e Volvo'yu ileriki tarihte, şimdi demeyeyim, kafa kafaya çarpıştıracağım. Bakalım neler olacak. Ama hiç hasar almıyorsun yani. Tatmin etmiyorsun beni. Seni dokuz yüz altmışa vurayım da sen gör. Hı. İyi lan. İyi vurdu vallahi. Aha gitmiyor araba. Lan gitsene. Aa gitmiyor vallahi gitmiyor, bozuldu. İyi bozul orada kal. Ne sıradaki arabamız? V yetmiş miydi bu?
Bir dakika. S X C yetmiş. Jeep olanıymış. Bakalım. Bu arabalar pek bizim ülkemizde bulunmadığı için arkadaşlar bilmiyorum isimleri tam olarak. Onu söyleyeyim. Hani ondan yanına not aldım. Onlara bakıyorum. Sonraki arabayla tabii herkes biliyor yani. S doksan bilmeyen var mı ya? Efsane araba. Volvo'nun bence en güzel arabası. Şu şeyler de bir şimdi bu da Jeep diye geçiyor. S U V. Bununla e, X C doksanı offroad yerine de sokacağım. Garip garip bir sesler geliyor arabadan. Ama daha kaliteli mod olmasını isterdim ya. Volvo o kadar özenilmemiş modlarda. Frenlemesi iyi. Arabayı savurmadı. Vuralım. Disk sesi geliyor bir yerden ama nereden geliyor bilemedim. Of. Kalite. Teker çıktı lan yuvasından. Yeni sağlam ya. Volvo harbiden adamlar oyunda bile sağlam yapmışlar. Ya bugüne kadar yaptığım modlar arasında en sağlam seri diyebilirim. Aile olarak yani. Hani Ford ailesi, Honda ailesi falan derken. Bu bayağı sağlam çıktı. S doksan'la biraz, pardon, S doksan'la biraz gezeceğim. En son mu gezsek? Hepsini yapalım ondan sonra gezelim. Öyle daha iyi olur. O biraz hızlı girdik S doksan'da. Ha bak be nasıl giriyor tekere. Süspansiyona bak da hep. Aha. Bir dakika o ne lan? Egzozları burada bıraktık lan. Bunları geri takamıyoruz mu? Bak bak yerde egzozlar burada kaldı. Neyse gereksizmiş zaten. Onsuz da gidebiliyormuşuz. Ustanın iyisi vida attırandır. Geçenlerde laptopa RAM taktım. on iki tane mi yirmi iki tane mi ne fazladan vida kaldı elimde. Gerek yokmuş. Hala çalışıyor. Yalnız bunda şeyi var. dört çarpı falan var. Bununla da bir şeye gireriz offroad'a. Bakalım. Lan ciddi olamazsın aga. Harbiden bunlar sağlam ya. Bak bununla çok hızlı vurdum. Tamam mı? Normalde şeye kadar giriyor. E, yolcu koltuğuna kadar falan tekerler giriyor ama Volvo da sağlam yapmış adamlar. Modda bile sağlam yapmışlar. Şöyle ayıralım bunları. Tamam mı? Sen şöyle gel bakayım. Tamam dur oradan değil. Şuradan gel şöyle.
Dur lan çok gitme, o kadar yapmadım. Son aracımızı yapalım. Bu neymiş? V altmış. Bu nasıl bir V altmış lan? Ben bunu ilk defa gördüm. Böyle bir arabası var mı? Oha. Gazlamaya bak. Bunu en uzak yerden vuracağım. Log neydi? Log kill mi ne diyorlardı? Log duvar. Heh, log duvardan vuracağım. Hani bizim meşhur bir uzun bir yolumuz vardı. Orada herkes istemiş işte ismini sordum. Ne ismini koyalım diye. Long drive yazanlar, long duvar yazanlar vardı. Onlar için. Oranın ismi öyle oldu. Yalnız sen de belli bir hıza kadar çıkıyor araba çok rahat. Ondan sonra yalpalıyor. Bunu en uzaktan vuralım. Haksız kazanç. Dur seni vurmayacağım. X C doksan'ı vuracağım. Onu çok sevdim. En, en güzel mod oydu. Kalite olarak. İyi hızlanıyor lan. Bu da sağlam yani o hıza göre. Bak hala şoför koltuğu ve yolcu koltuğu sağlam. Hala iş gör. Şöyle atalım. Ve kankimi alayım. Önce bunu en uzun duvardan bir vurayım. Pardon, bir geçebilir miyiz birader? Beni şöyle alabilir miyiz? Aa, oraya bir araba koyayım mı lan? Dur. Nerede? S, S doksan, S doksan, S doksan. Ha. Sağlam ol bakayım. Sana çarpacağız. Hıp hızlı gelip sana çarpacağız. Bu çok sevinmiş. Yapmazsak ayıp olur şimdi yani, değil mi yani? Hızlı gelip S doksana bir ortadan girelim. Bakalım ne olacak. Daha hızlı gidebilir ama onu söyleyeyim yani. Bence daha hızlı yapılabilirdi mod. iki yüz ellide falan tıkanıyor. Çok pis vuracağız. Efsane gidiyoruz şu anda. Oh, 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 oh. Yalnız baksana S doksana bak ya. Hala sağlam S doksana bak ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar sağlam niye yaptın Zaga modu? Alt üstü bir mod yani. Benim onda ne hayallerim vardı. Neyse gidelim. Meşhur şeye sokalım da. Bak bu arabanın da sesi çok fazla. Mesela. Yani bizim buraya sokmazsak olmaz yani, değil mi şimdi aga? Yani bir sussun. Sonuç itibariyle. Ne kadar seninle offroad yapılmasa da ben seni köy yollarına sokacağım.
Gidiyor lan. Aha oturdu taşa. Hadi. Aha tekeri kırdık ya. Az bir şey çektim, teker kırıldı. Bence başarılı bir arabasın. Yemin ediyorum başarılı bir arabasın. Buradan kolay kolay arabalar geçmez buradan böyle. Bir kere elledim sadece. Çamurdan geçer misin çocuk adam? Dur bakalım. Zorlanacaksın ama. Başarısız oldu. X C doksan burada başarısız oldu da bir dakika. Şöyle uçuralım bakalım şöyle. Dur lan oraya değil. Şöyle yolun dışına doğru. Tutalım bir yerden. Tutamadık. Oğlum sen beceriksiz misin lan Ferhat? İki kere aynı yerden tutup atamadın. Al aynayı tuttuk bu sefer de. Allah aşkına şuradan bir çıkartabileyim artık. Bir daha hadi az kaldı az. Heh. Çık. Insert'le. Hadi. Resmen beceremiyorum ya. Arabayı sürmeyi beceremiyorum. Bir de S doksan'la gireceğim oraya. Bunun dört çarpı dört'ü falan vardı. Bakalım işe yarayacak mı? Ne kadar işe yarayacak S doksan. Araba resmen şahladı be. Önü kaldırdı böyle gidiyor. Hadi bakalım ne kadar dört çarpı dördün iş görüyor. Bakalım. Allah başarılı. Bir sedana göre şu anda çok iyi gidiyorsun. Abi dört çarpı dört olmanın faydaları var. X C doksan'ın kaldığı yerden geçti mi? Geçti mi? Geçemedi. Tam olarak geçemedi. Geçti ama geçemedi de. Ulan resmen burada kaldı. Oradan da geçiyor. Beni şaşırttın sen. Çok şaşırttın hatta. Oha. Hadi. Müdahale etmiyorum. Hala müdahale etmediğime çok şaşkınım. Komple geçtin ha. Arkadaşlar ben bir X C doksana bir taç alabilir miyim? Herkes X C doksan'ı tebrik ederse sevinirim. Oğlum nasıl geçti lan orayı?
Vay arkadaş. Hadi lan. Oğlum çok saçma bir şekilde geçiyor her taraftan. Hadi hadi. Burada durma. Devam et. Yüzümüzü kara çıkartma. Lan gaz kesti. Bak bütün tekerler dönüyor aslında ama. Gidiyor. Hadi. Buraya kadar mıydı? Gidiyor lan. Ne oldu? Motor mu durdu? Devir alamıyor motor. Devir alsa iyice gidecek de oturdu önden. Vallahi önden oturdu ha. Ben bunu var ya bizim offroad hani zor parkur adı altında bir tane video paylaşıyorum ya, offroad araçları falan deniyorum. Bunu oraya sokacağım. Çoğundan başarılı olacak hatta bu, eminim. X C doksan buraya giremedi be. S doksan soktum sere bak. Aha motor bozuldu. Ama sen de haklısın yani. Ben de oraya girsem ben de bozulurum. Son bir yerden de vuracağım bunu. En sağlamı bu. Sonra bitiririz. Hızlı gelip şu küçük taşa da vuracağım. Böylelikle Volvo videosunda sonuna gelmiş oluruz. Volvo isteyenlerin de yazanların da ellerine sağlık. Bence güzel bir video oldu. Tamam, modlar biraz kalitesiz olabilir ama daha iyi modlarla oynadık açıkçası. İleriye dönük belki daha iyi mod bulursam gene çekerim. İçleri olsaydı keşke bu arabaların da içleri yok işte. Keşke olsaydı ama var ya. Efsane olurdu. Çünkü sağlamlık testi sonuçta bu. En sağlam arabada sensin. Derken şöyle koyalım. Sen de pek sağlam değilsin artık. Sen de öldün. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamlı gelmesi için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Çünkü canlı yayın yapıyoruz arada bir. Canlı yayınlarımızdan bildirim açarak haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.